Ne haber arkadaşlar? Yavuz Karaca kanalından yeniden birlikteyiz. Arkadaşlar bugün City Life Tycoon oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu hiç bilmiyorum. Yani herhalde bir şehir inşa edeceğiz. Oyun bize böyle bir bölge vermiş. Şu halkalar da acaba neyin nesi diyorum ama yani belki arabayla içlerine geçeceğiz tabii oyunda araba varsa. Şimdi arkadaşlar oyunda nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Hemen bir başlayalım. Aha, çalışan geldi. Selamünaleyküm abi. Ne yapıyor? Para koyuyor. Zengin olacağız. 30, 40, 50, bir daha bakacağım. 60, 70, 80. Para çok yavaş artıyor abi. Abi az daha çalış. Para çok yavaş. Bir alalım. Bir tane daha koyalım arkadaşlar şundan. Ay ablacığım hoş geldin ya. Ben patronum buranın. Ablacığım hoş geldin. İyi işini çalış. Maaşını vereceğim ben sana. <laughs> Maaş diyorum. 400 yok artık. Daha biz daha 200'e yeni çıktık. Hop. Aa, dur bir dakika. Aa, bunlar ATM. ATM yazıyor. Evet. Şimdi Buy worker diyor. Hemen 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 hemen. Hop, çek parayı. Al worker'ı. Ah, seni de alalım. Abi saçların bir değişik senin ya. Sen bir git berbere. Hadi saçların bir değişik olmuş ama yine de iyisin. Seni de sevdim bak. Da ajan gibi kıyafet giyiyorsunuz. 900. Yok artık diyeceğim yine. Dedim. Evet, 660 falan diyor. Bunlar ne? Wall, carpet. Tamam. Wall direkt şey demek, biliyorsunuz ki duvar. Asker Tycoon'unda da yapmıştık tabii. Wall, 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 wall diye. Bu da halı, carpet. Aa, 1100'e çıkmış. Ben de 100 sandım. Al şunu da. Şimdi carpet alalım bir tane. Bir tane de duvar alalım. Şöyle al. Heh. Şunu da koyalım. Oo, bu ne? 150 diyor. Acaba biz onu 900'ü Allah. Biz onu 900'ü aldık arkadaşlar. Ne demek o? Ha, buranın drop'unu biraz daha mı hızlandırdı? Güçlendirdi mi? Ne yaptı? Neyse. Alalım şunları da. Evet. 150 koy şunu. Yollar. Truck diyor. <gasps> Kamyon. Kullanacağım.
Basıyor arkadaşlar. Çok güzel. 51, 56. Arkadaşlar para geliyor. İyi abi. Baksanıza ne kadar hızlı ya. 98 falan çıkıyor. Arkadaşlar altta da speed'i gösteriyor. Speed hız demek. Lan lan lan. Şunu al. Aldım aldım. Şimdi arkadaşlar başkasınınkine gidelim. Bakalım onlar ne yapmış. İçeriden bakamıyoruz mu arabaya? Evet, bakabiliyoruz sanmıştım. Şu yukarıdakilerin ne olduğunu anlamadım. Orada da bir şeyler var ama. Acaba uçakla mı uçuyoruz anlamadım orayı. Aa, burada şu anda kimse yok. Tüh. Oyunda kaç kişi var ki? 4 diyor. Ama herhalde 8 tane yer var. Aa, dur. Arkadaşlar şu halkalar büyüklensin. Ya da beklemeyelim, boş ver. Aa, geliyorlar. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar çok iyi para kasılıyor ama. Gördüğünüz gibi. Az daha gidelim mi? Burada orta. Herkes kendi şehrini inşa ediyor. Aa dur, şuradaki güzel yapmış. Neyse. Neyse arkadaşlar bizim Tycoon'da bayağı bir para birikmiştir. Hemen oradan paralarımızı alalım. Al. Blue City diyor. Benimki ne? Coin City. Ha, benimki bura. Hop. Aa, drift attı araba. Drift atabiliyor muyuz? Yok. Basalım. Aa, onu niye almadı? Ha, aldı. Tamam, evet. Hadi az daha hızlı. 90, 94, 94, 99. Ya araba var ya 99'da kalıyor, anlamadım ya. Şöyle çekeceğiz. O kadar da önem veriyorum ki yani araba çekmeye de. Allah. Tamam. İnşallah kaymaz. El freni çektik. <gasps> Lan lan lan. Çekmemişiz. Azıcık ileri gidelim. Arkadaşlar oyunda dur bir dakika, 0. Heh. Şimdi inelim. Sakın bir daha E tuşuna basmayın. 4000 para kastık. Bayağı iyi para kastık. Şimdi geçiyoruz. Ya yine mi? Heh. Uf, 9000 birikmiş. Al. 9000 benim hayatım. <laughs> Şaka. Evet, al duvarı. Şimdi alalım. Bir tane daha duvar. Sen ne aldık? Bu ne? 400. İkinci kat. Merdiven. Böyle daha bir şey var mı? Var.
Arkadaşlar ne var ne yok alıyorum. Sizin için. <laughs> Ne var ne yok alacağım. Ama oyunu bitiremeyebilirim ilk bölümden. Sonraki bölümde de kalabilir. Evet. Şunu alalım. Acaba nasıl bir şehir yapacağız? Al abi. Al abi. Paramız çok. Al abi. Çatı. Bunu alalım. Direkler. Ne var ne yok alıyoruz arkadaşlar. Anlamadım kendimi. Aşağı atlayayım mı? Bombalama. <laughs> Onu boş ver. Her şeyi aldık herhalde. Ne? Ha. Simge herhalde. Alalım. <clears throat> Ha arkadaşlar ben de diyorum burası nere? Bankaymış. Bankamızı yaptık. O 247 TL'ye nasıl araba var? Alalım. Ha, Robux. Ya bir şey de Robux'suz olmazsa olmuyor zaten. O hep oyunlarda. Aa, yeni yer aldık. Park yapacağız. Aa, orada da ATM var. Çek abi parayı. Al abi. Al abi. Al. Duvar mı? Al. Ha, şu arkada. Ağaçlarımızı koyduk. Ağaç. Aa, para etmez. Ay, hızlı koşma yok mu oyunda ya? Çok yoruldum. Şunu al. Şimdi gidiyorum, içeriden de bir tane para çekeceğiz. Hop. Parkur yapıyoruz arkadaş, bu ne? Kapılar açılsın lütfen. Şimdi bir daha gideceğiz, oradan da para çekeceğiz. O kadar yorucuymuş. Hadi hadi hadi. Geldim işte burada. Tamam. Şimdi şunu alalım. Oo, para var ya hemen bitti ya. Birazcık arabayla para kasmak lazım yine. Bir şunu da verelim. Tamam arkadaşlar, paramız bitti. Bir oturalım şuraya. Aman çok yoruldum ya. Hı. Bakalım para ne kadar? 3200 falanmış. Arkadaşlar şimdi biraz da şeye gidiyoruz. Arabayla para kasacağız. Allah, araba kayıyor. Araba gidiyor. Araba kayıyor. Heh, tamam. Arkadaşlar birazcık araba süreceğim. Sonra görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bayağı bir araba sürdüm ve 105.000 para kastım. Buradan da paralarımızı alalım bir tane. Heh. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hemen şuradan bunları yapmaya başlayalım. Evet. Bahçe alalım bir. Evet. Başka ne var? Ne var söyleyin. Yapalım hemen. Arkadaşlar hemen hızlıca yapalım şunları. Şimdi şu taraf. Arkadaşlar her tarafa birazcık koyuyoruz. Her yerde. Şimdi şuraya da koyalım. Bunları da alalım. Evet ve şunları da alalım. Ne? Alalım abi. Aa, her yere oturak koyduk. Tamam. Şunu da alalım. Bitiyor herhalde. Aynen arkadaşlar. Bu da parkta bir şey kaldı. Ha, ne var abi? Aa, ışıklar varmış. Alalım hemen ışıklarımızı. Şunu da alalım. Şu ışıklarımızı da alalım. Ve arkadaşlar parkımız bitmiştir. Şimdi yeni yere geçiyoruz herhalde. 2500 verdim ve yeni bir yer oluşturdum. Yol yaptık. Buraya geçelim. Aha, yeni bir yer. O zaman nasıl bir yer? Oha. 5000. Bir tane koyacağız. İşte herhalde. Şunu da alalım. 10.000. Ne abi bu? Aman, işte iyi bir şey değilmiş. Aa, yeni şey çalışan. Gel kardeş. Sen de gel. Seni de alalım. İyi çalışın ha. Paralar gelsin. 13.000 para olmuş orada da. Şunu da alalım. Bu neymiş? Süs falan. Evet. Her şey süs. Aa, 10.000'e halı mı olur ya? Şundan bir çeken para. Hep dekorasyon. Her şeyi dekorasyona verdik. Tüm paramız arkadaşlar dekorasyona gitti. Kazık kazık. Vallahi diyorum kazık. Heh, halıyı da koyalım. Oh. Çok mu önemliydi bu halı?
Çok önemliydi arkadaşlar halı. Yani halı olmasa bir dükkan olmuyor herhalde. <laughs> Ay ne diyorsun ya. Onu boş ver. Şimdi arkadaşlar kamyonetle ben az önce hani sürdüm size dedim ya. İşte bu kamyonetle sürünce bayağı bir para veriyor aslında. Yani oha oha bakta kaldık. Uhu. Ne oluyor abi? Arkadaşlar speed 500. <laughs> Abi ne oluyor? Arkadaşlar atlıyorum. 1, 2, 3 atladım. Vay, ben gittim, bay bay. Bay bay. Bay bay şehir. Güzel şehir, bay bay. Ay ne saçmalıktı o ya. Nasıl bir saçmalık yaptıysam orada. Ay. Ne ya? Ay doğru diyor. Niye? Burayı açmışız. Ama burayı yapmayacağım şimdilik. Skip'ini çek. Şimdi bir daha arkadaşlar <laughs> çıkartacağım. Bakalım şimdi ne kadar para verecek. Onu göstermek için binmiştim ben. Ve para da kasmak için. Gel abi. Bakalım arkalardan geçince ne kadar verecek. Oturdun mu? Nereye oturdun? Ha. Şimdi basıyoruz gaza. Şimdi bakalım arkalardan geçince ne kadar veriyor. 1520 veriyor arkadaşlar. Bu nasıl para? Ben birazcık daha kasayım. Evet. Kasmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar yine araba sürdüm. Bir de para çektim ve 353 binimiz oldu. Şimdi arkadaşlar bunları harcayacağız. Evet hemen başlayalım harcamaya. Harca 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 harca. Ama para çok hızlı bitiyor ya. Çok gereksiz şeyler harcayacağım. Evet, asansörümüz. İkinci kat. Asansör ikinci kat. Kapı. 5000, 60.000, ver paraları 1000. Ne diyor? 5000 arkadaşlar. 65.000 mi? Para bitti ya. Para bitti. Kendime atıyorum. Vay. İyi paralarımız var yine. Ay korkuyoruz ya. Para bitti diye korkuyoruz ama. Al şunu da. 70.000. Şurada ne kadar var?
Şurada para yok. Yardım edin. Paramız yok. İşçiler çalışın, çalış, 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 çalış. Arkadaşlar bir de gösterdiğimi hiç hatırlamıyorum ama şu kamyonla hani sürdüm dedim falan ya. İşte arkadaşlar ona 1520 veriyor. 1520 abi çok fazla ama şimdi kasılır mı yani? Allah. Bir de yukarıda ne istiyordu? Bir de ona bakalım. Evet, 70 binlik ışık mı? Işığa para verelim. Yok artık. 4000 ya. Para etmiyor, para etmiyor. En pahalı olanlar çekeceğim. Şimdi en çok nerede para birikmiş? Oradan çekeceğiz. Ben bakalım ormana. 41.000. 43. Alalım şuradan bir tane. Şimdi gidelim kendi dükkanımızdan alalım. Evet, dükkanımıza bakın arkadaşlar, ne güzel değil mi? Bakın orada da alacağım şey gözüküyor. Ay. Neyse ben de şu kardeşlere bakayım. Ablacığım hoş geldiniz. Güzelmiş yerimiz. Ay Sevimli abi. Burası restoran mı acaba? Abla sen burada mı çalışıyorsun? Cevap vermiyor. Neyse şu abiye de soralım. Abi sen burada mı çalışıyorsun? Dur geleyim. Abi sen zombi misin abi? Allah. Kankalar burada bir zombi var. Hemen şunu alın. Atın şuradan. Zombi. Daha zombi var. Zombi var. Kaç. İkinci kat. 70 bin. Light. Light. Al. Aldık. Aldık mı? Oyun kasıyor. Ha. Aldık ve 100 bini ofis diyor arkadaşlar. Bunu bir sonraki bölümlere falan bırakalım. Ben bir atlayayım. <laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.